Galatasaray'ın bu kadro derinliğiyle Juventus'u eleyebileceğini düşünüyor musunuz? Yani biraz yorum ama açıkçası yani hiç fena bir kadro derinliği yok hakikaten Galatasaray'ın.
Evet.
Neden olmasın? Yani Kenan Yıldız da tabii orada yeni sözleşme imzaladı.
Neden olmasın mı? Bence çok az iddialı bir cümle ya.
Sen ne diyorsun?
Yani olmazsa çok üzülürüm.
Vakayı adiye mi diyorsun?
Efendim?
Vakayı adiye mi diyorsun? Yani sıradan vaka mı diyorsun?
Yani Juventus'u geçmesi lazım Galatasaray'ın. Yani şu kadro değeriyle, şu kadro planlamasıyla. Ya bu arada Juventus'u küçültmeyelim yani yanlış anlaşılmasın.
Yok evet ama
Galatasaray geçmişten de Juventus'ta çok kez oynadı.
Zaten son maçlarda Galatasaray üstün diye biliyorum ben. Son 6 maçta falan üstün diye biliyorum.
Juventus'ta mı?
Juventus'a.
Juventus'ta üstün olabilmek için 6 kere falan oynaman lazım. Hani anlatabiliyor muyum? Bundan bahsediyorum size. Galatasaray buralara alışkın.
Son 6 maç, ilk maç 1951 falan mı ya?
Ya 5 maç mı 6 maç
ve
Kaç maç oynamış
mı?
kulüpte de
ki son 6 maç?
Bir bakayım, ben yanılıyor da olabilirim.
şöyle bir hava var.
Bir bakayım.
Evet haklısın, doğru.
Oyuncular eşleşmeyi gördükten sonra büyük bölümü %80'e yakını Juventus eşleşmesinden daha memnunlar. Yani daha mutlu oldular Atletico'ya göre. Sonuçta kısa zamanda Atletico ile oynadılar. Belli ki zorluğunu biraz daha gördüler. Ve Juventus'un da eski Juventus, evet, ve Juventus'un da biraz daha o bundan 3 yıl önceki 10 yıllık ambargosundaki Juventus olmadığını da
Berabere bitmesine rağmen söylüyorsun bunu.
Değil.
düşünürsek
Atletico da değil ama Juventus da değil.
ve kulüpten bir iki profesyonelin de bizzat söylediği Juventus'la oynama alışkanlığımız daha fazla. Yani o yüzden
En büyük şu anda artısı Juventus'un Kenan. Yeni kontrat imzaladılar. O zaman da söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Takımdaki en yüksek maaşı almadığı sürece olmaz diye.
Evet.
Dediğim de oldu. Takımdaki en yüksek maaşı alıyor şu anda. Çünkü normal yani ikonik bir futbolcu oldu artık Kenan orada. Şimdi durdurulamayacak bir oyuncu değil Kenan. Takım savunmasıyla. Yani Galatasaray'ın ben turu geçmesi gerektiğini düşünüyorum ya. Geçmezse benim için hani şu vardı mesela City maçından bir beklentim yoktu. Allah var yukarıda. City elenirsin, Liverpool elenirsin. Atletico Madrid'de kafa kafaya oynayabilirsin, elenirsin ama Juventus'ta da yine kafa kafaya oynayıp elemen gerekiyor bence.
Son 6 maçta 3 beraberlik, 2 Galatasaray galibiyeti, 1 mağlubiyet var.
Dezavantaj ikinci maç deplasman. Bir mağlubiyet var.
Yani Galatasaray daha üstün taraf.
Evet.
Tabii tabii yani
Ve kadro değerlerinde de 110 milyon avroluk bir fark var normalde baktığınızda.
Allah'ım gol. Ercan Taner'in anlatımı kulakları çınlasın.
Evet.
Sneijder'in attığı gol. Karlı maç yarıda kalmıştı, devam etmişti. Kalede Buffon var, Chiellini falan var stoperde.
Chiellini.
O Juventus 11'in ezbere sayıldığı dönemler. Şu an mesela 4 tane.
O Conte'li 3-5-2 değil mi?
Evet.
Evet. Şu an
Bonucci, Barzagli.
Barzagli, Bonucci, Chiellini, Drogba, Sneijder.
Ama topu indiren kim? Vuran kim?
evet.
Yani işte yani.
Şimdi de Sané indirir, Osimhen vurabilir. Yine aynı.
Bence bu kadro Ya orada tabii Burak vardı, Melo vardı, Selçuk vardı.
Evet ama
Farklı bir kadroydu ama bu kadro da inanılmaz bir kadro ya. Ya yıllar sonra anılacağımız bir maç olacak bence.
ben sadece biraz temkinli olma tercihindeyim. Çünkü Frankfurt deplasmanı öncesi konuşmuştuk Galatasaray'ın iyi bir galibiyetle başlayabileceğini. Takım orada temsilcimiz ne yazık ki bir 5 gollü mağlubiyet aldı. Sonra Liverpool maçında bir o kadar temkinliydim. Galatasaray kazandı.
Sen o zaman temkinli ol yani.
Ben temkinliyim ya, hiç şeyim yok.
Selçuk Sefa Çakır da bu arada size katılmış. O da sürpriz olmaz demiş iyi bir oyun planıyla.
Kesinlikle canım. Kesinlikle yani.
Bir yorum var ama doğru mu sizce? Yani şimdi sen daha, tabii ki ben de izliyorum ama sen daha yakından sürekli tribünden takip ediyorsunuz. Osimhen durgun neye bağlıyorsunuz? Şampiyonadan yorgun gelmiş olabilir mi?
Soracaktım biliyor musun?
Katılıyor musun? Ya da o zaman da sen sormuş ol.
Yani biraz jestlerinde, mimiklerinde de mesela attığı golde hiç sevinmemesi bana bir değişik geldi.
Normalde evet, geçen sene hatırlarsınız şampiyonluk garantilendiğindeki maçta gol atmak için kendini yırtıyordu evet Başakşehir maçında.
Başakşehir maçı mı? Kırmızı kart görecekti maçta. Ben maçtaydım.
Evet.
Ya kırmızı kart görecekti. O kadar tartıştılar ki o stoper bağıyla.
Bu maçta bence istediği pasları tam alamaması ile ilgili. Çünkü Osimhen evet biraz jest mimiklerini, el kol hareketlerini fazla kullanan bir isim. Bu sadece Galatasaray özelinde değil, Napoli'de de yapıyordu. Hani Avrupa futbolunu takip ediyoruz az çok. Orada da vardı. Nijerya milli takımında da aynı.
Ama sanki son dönemde birazcık fazlalaştı ya.
Belki de dediğim gibi daha fazla gol atma isteğiyle ilgili. Ben en azından içeride bir problem olduğuna yönelik bir bilgiye ulaşmadım. Ama son 6 maçta da gol grafiğini sürdüren...
Daha ne atacaksın be adam yani. Son 6 maçtır gol atıyorsun. Şampiyonlar Ligi'nin en golcü futbolcusun.
Evet.
Daha ne atacaksın yani?
Biraz Osimhen'de de tabii ki hafif sakatlık yaşadığı ve dinlendiği dönemler oldu ama Afrika Şampiyonası ne olursa olsun bir handikaptı yani Osimhen için ve geldi direkt oynadı.
Ama winner oyuncu da böyle olunuyor işte ya.
Orada da tabii bazı iniş çıkışlar oldu Afrika'da.
Evet. Ve tabii Lookman'la yaşadığı bir problem falan.
Winner oyuncu böyle olunuyor ama Kenan işte. Yani her pozisyonda, her ortamda hep pası kendisini istiyor. Çok mücadele ediyor. Tarık Hoca'nın lafı çok doğru. Ortada top yoktur. Osimhen'in topudur o. Yani ikili mücadele yok.
Evet.
Hakikaten yok yani.
Tersini düşünelim. Osimhen bu kadar böyle istekli, hırslı, aç olmasa, el kol hareketi yapmasa, takım arkadaşlarına sitem etmese bu sefer de diyeceğiz ki Osimhen niye isteksiz?
Osimhen olmaz.
Yani o yüzden bence Osimhen bu.
Evet doğru.
Aksini çok düşünmüyorum ben.
Bu arada attığı gol böyle çok kolay gözüküyor ama sıfırdan ters ayakla koordinasyon,
Sıfırdan neredeyse.
Cimbom'dan Barcelona'nın genç yıldızına dev teklif. Devre arası transfer döneminde yaptığı takviyelerle dikkatleri tekrar üzerine çeken Galatasaray ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basını, Galatasaray'ın ara transfer döneminde Barcelona'nın genç yıldızı için yaptığı dev teklifi açıkladı. İşte tüm detaylar.
Trendyol Süper Lig'de lider durumda bulunan ve üst üste 4. şampiyonluğu için mücadele eden Cimbom, hareketli bir devre arası transfer dönemini geride bıraktı. Sarı Kırmızılılar, kış transfer döneminde 5 ismi transfer etti. Yeni transferleriyle yoluna tam gaz devam eden Aslan ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basını, Galatasaray'ın ara transfer döneminde Barcelona forması giyen 18 yaşındaki orta saha oyuncusu Marc Bernal için teklif yaptığını iddia etti. İspanya basını, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un genç yeteneği takımda görmek istediği ve Başkan Dursun Özbek'in bu transfer için bizzat yetki verdiği belirtildi. Sarı Kırmızılıların, İspanyol futbolcu için 30 milyon euro bonservis bedeli önerdiği iddia edildi. Galatasaray'ın oyuncuya ise mevcut maaşının 3 katını teklif ettiği öğrenildi. Fakat kış transfer döneminin son saatlerinde yapılan görüşmelerden sonuç alınamadığı belirtildi. Marc Bernal için Ajax, Girona, Almanya, İngiltere ve İtalya'dan da teklifler geldiği ancak hepsinin reddedildiği iddia edildi. Marc Bernal, bu sezon Barcelona formasıyla çıktığı 18 resmi maçta bir gol ve bir asistlik bir performans sergiledi. Barcelona ile olan sözleşmesi 2029 yılına kadar devam eden 1 metre 93 santim boyundaki orta saha oyuncusunun güncel piyasa değeri 10 milyon euro olarak gözüküyor. Aslan, Osimhen'in bonservisini belirlediği. İşte Barcelona'nın transfer planı. Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldız santrforu Victor Osimhen'e Avrupa'nın 5 büyük liginden dev kulüplerinden ilgisi devam ederken dikkat çeken bir gelişme yaşadı. Sarı Kırmızılı yönetim, Nijeryalı yıldız için kapıyı açacağı miktarı belirledi. Diğer yandan Barcelona, Osimhen için ciddi bir şekilde hamle yapmaya hazırlanıyor. İşte tüm detaylar. Robert Lewandowski'nin yerine 9 numara arayan Barcelona, Victor Osimhen'in transferini ciddi bir şekilde değerlendiriyor. Avrupalı scoutlar tarafından yoğun bir ilgiyle takip edilen 27 yaşındaki yıldız santrfor, İspanyol ekibinin yaz transfer döneminde hücum hattını güçlendirmek üzere belirlediği profile çok uyuyor. Barcelona yönetiminin Osimhen için harekete geçmesi an meselesiyken, Cimbom'un yıldız golcüsü için belirlediği miktar ise belli oldu. Galatasaray, Nijeryalı futbolcu için kapıyı 80 milyon eurodan açmaya karar verdiği öğrenildi. Finansal açıdan sıkı denetim altında olan Barcelona'nın, bu miktara ek olarak Osimhen için yaklaşık 19 milyon euro seviyesinde bir maaş ödemesini de göze alması gerekiyor. Böylesine büyük çaplı bir yatırımın Barcelona yönetiminde fikir ayrılıkları oluşturması ve nihai kararın yapılan değerlendirmelerin ardından verilmesi bekleniyor. Galatasaray forması ile kiralık olarak geldiği sezondan bu yana tüm kulvarlarda 62 resmi maça çıkan Victor Osimhen, 52 kez gol atarken 9'da asist yapmayı başardı. Avrupa maçlarında da takımın gol yükünü çeken Nijeryalı Yıldız, gösterdiği performans ile Avrupa'nın 5 büyük liginden dev takımların dikkatini üzerine çekti. 1998 doğumlu yıldız golcünün Galatasaray ile olan sözleşmesi 2029 yılında sona erecek.
En yüksek piyasa değerine 120 milyon euro 2023 yılının Haziran ayında Napoli ile ulaşan Victor Osimhen'in güncel piyasa değeri ise 75 milyon euro olarak gözüküyor. Cimbom'dan Flash Torreira kararı. Galatasaray'da takımın vazgeçilmez isimlerin başında olan Lucas Torreira ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Aslan, sezon sonunda ailesine yakın olmak için takımdan ayrılarak kariyerini Güney Amerika'da sürdüreceği konuşulan Uruguaylı futbolcuyla ilgili flash bir karar aldı. İşte tüm detaylar. Cimbom'da iç transfer çalışmaları hız kazandı. Sarı Kırmızılı yönetim, Lucas Torreira'nın maaşında iyileştirme yapmak için resmi adımları atmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı yönetiminin, Uruguaylı orta saha oyuncusunun ücretinde güncellemeye gitme kararı aldığı belirtildi. Galatasaray yönetiminin planlamasına göre Lucas Torreira'nın mevcut maaşında 1 milyon euroya yakın bir artış yapılması planlanıyor. Galatasaray, bu düzenleme ile birlikte oyuncunun kulüp içindeki ücret dengesini yeniden yapılandırmayı amaçlıyor. Yapılacak iyileştirme sonrası Torreira'nın maaşının, takımın en yüksek kazanan isimlerinden Barış Alper Yılmaz ile aynı seviyeye çekilmesi düşünülüyor. Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz'ın yıllık ücretinin 5 milyon euro olduğu bilinirken, Torreira'nın da bu seviyeye çıkarılması gündemde. Sarı Kırmızılı yönetim, maaş düzenlemesinin ardından 29 yaşındaki futbolcunun sözleşmesini de uzatmayı planlıyor. Kulüpten alınan bilgilere göre Galatasaray, Torreira'yı uzun vadeli planlamanın önemli parçalarından biri olarak görüyor ve yeni sözleşme için hazırlık yapıyor. Lucas Torreira, bu sezon Galatasaray formasıyla 31 resmi mücadelede 2 gol atarken 3'te asistlik katkı sağladı. Orta sahadaki istikrarlı performansıyla teknik heyetin vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olarak gözüken Lucas Torreira'nın, Galatasaray ile olan mevcut sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor.